Geri gel, geri gel.
Bless'i kürbaf yetişir mi?
Hazır en sol.
Selamünaleyküm.
Hadi Bekle.
Aleykümselam.
Gel en soldan koş. En sol doğru. Tam önlerine doğru. Hazır.
Evet.
At. Torlu. Vur yere en soldan devam et. Arka doğru.
Körüm ben.
Bak arka tekne daha düz tekne.
Toplam
Kaldım.
Evet en soldan.
160.
Toplam aldım.
Onu en sol, en sol, en sol.
Keseceğiz, hepsini keseceğiz. Rakıyor.
Doğru ice attım. Devam et.
Öne doğru koş, öne doğru koş.
Alet teknik
Torlu, torlu, Zeden
Vereyim kanka.
Esler bende ya.
Atacağım,
Hazır, çakal hazır. Atla.
Rezillik ya. Bir parti meleği ölüyorlar.
Hakkı.
Biraz gerideyim tamam.
Efendim Mert size
Bazı şeylerin zamanı gelmedi mi?
Kafa atasın
Bunlar bir de bizi beğenmiyor Ozan'ım ya.
Tamam hadi çık artık da gireyim.
Abi the best match amına.
Bir anahtarı
Oynayacak mı?
Oynuyoruz ya işte amına.
Tamam. Yorulursan söylersin.
Normalde de
Aha mele mele.
Yürü, yürü zınka yürü. Ya direkt en sağdan, en sağdan, en sağdan bak.
Kürbaf.
En sağ arkadaki.
Okçular geldi.
Birli, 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 birli.
Sikime başlasana.
Seni
Mageti arkamızda bak ama.
Önce atarsın.
Atacağım abi.
Okçular var ya. Destler bende at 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 at. Şuran Zeden, Zeden kes.
Elim Alis'li arkanızda.
Arkadan, biri kaldırma.
Alet at vur.
Beni çeksene.
Arka kapı, arka kapıyı, arka Yürü, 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 yürü.
Beni çeksene.
80 açık şu an Rıdvan.
Blink var mı?
Evet,
Ses yok.
Yaklaş, yaklaş, yürü.
Evet.
Alet onu lazım müsaitte.
Tamam abi.
Hazırım şu an.
Ha bizimkiler tonda falan kesiyor ya.
Bunlar nereden çıktılar lan? Sallabaş nereden çıktı bu?
Analarının
İkiden mi düştü? İkiden yok.
Gel gel buradalar. Yok.
Toplanma zamanı abi şimdi 10 dakika mola.
Bunlar şeyde lan gel gel gel. Radar açık şu an gel.
Yaşlı oldukları için yavaş toplanıyorlar herhalde.
Ton sohbetleri yayınlara başlar aslında. Olur olur abi öyle olur zaten yüksek ihtimalle. 5 dakika veriyorum. 275 abone olmuşuz abi.
Solum
Dön geri, dön geri, dön geri, dön geri, dön geri.
Ajan nerede? Ajan gelir ya abi. Müsait zamanda. Aleykümselam Deniz.
Adam
İnceleme devam ediyor abi hala Strovski.
Kafayı yemiş ya.
Deli amına koyayım.
Gel sen biliyor musun biliyor musun?
Bilim Alis'li.
Kes kes ortadaki preseden biliyor.
Geldi.
Biliyor.
80 kilo attılar.
Bırak okçuları kapat Düştü yere.
Bir gel.
Aldım ben. Zeden tara, Zeden tara, Zeden tara, Zeden tara. En soldaki biri pres, biri pres koş vur.
Buff olmayan.
Kes onu. Zeden tara. Destek hazır at at at.
İçinde
Kes presi. Çek yere, çek yere. Koş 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 Çek yere koş.
Toplon ben çok evet.
Beyler bak.
Nice attım devam et.
Bak bir şey demiyorum.
Aleti fırladım dikkat edin. Bir geldi.
Aldım onu. Geri geldi. Kafan hazır. Kafana torment. Düştü buraya.
Ya, arkan arkan.
80 attım. Birin kat, birin kat kaç.
80 çiftlersin buradan 10 bastım.
Hakkıyla çık. Hakkının üstüne, hakkının üstüne, hakkının üstüne. Koş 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 koş.
Abi çektim seni durma.
Al artık al.
Manası çekildi, manası çekiyordu.
Adam sana blink atıyor. Niye atmıyor mesela şu an?
Gerek yok çünkü. Şu an bekle, şu an atıyorum hazır.
Gerek yok diyor bak.
Attım, attım şu an kanka gel bana desen.
İki press öldü kanka.
İki press aldım. Ya bir sus ya.
Durma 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 şu an.
Geldi.
Hak, ikinizi de sikeceğim bak şimdi bak. Durma şu an vur. Tekon kanalı. Hakkını üstüne durma.
Hakkını kürünü attım.
Bili var.
Seni çekeceğim. Sen öleceksin.
Öleceğim ben büyük ihtimal. Yok durma durma kür attım.
Kör attım, kör attım, kör attım.
Mage'in üstüne gelsin.
Karşıda bir blink attım.
Blink at. Bana doğru gel.
Evet.
Bilye vur.
Kürünü aldım. Hakkını üstüne kürünü attım. Hakkını üstüne, hakkını üstüne. Bir yere düz kaçsana, düz kaç artık.
Mel Mel
Hakkının kürünü attım.
Koşuyorum abi.
Z Z Z Z sürekli Z değiştir.
Seni aldım lütfen abi.
Zing Zing'e vur, Zing'e vur.
Daha üst tekle.
Tamam Z Merliş tavşan
Karnı
Hakkını attım.
bir şeyler.
Hakkını üstüne.
At bana, at bana, at bana.
Toplan geldi.
At bana, at at.
Buffer alman lazım.
Buffer aldım.
Harmana vursana, harmana vur vur vur.
DB ölecek. Buffer aldım,
Karnı yap, karnı yap, karnı yap, karnı yap.
Çekersin beni, sıkıntı yok. Çek beni.
Keseceğiz bu arada burayı bence.
Bir şey var.
Bizim meşler
Bizim mageler vur.
Ya bizimkiler geldi ya.
Vur vur tara en son
Vallahi çok iyi gidecekti.
Bridge chat ananın amına chat chat.
Birliğe vur.
Aldım onu.
Z'den devam, Z'den devam. En sağda Magis hazır. At at at.
Kür geldi.
At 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 at.
Yürü.
Giovanni'de de atabilirsiniz.
Z'den tara.
Biri fırlatsın beni.
At aleti.
Çek
Maliste.
Mage'e vur, bilye vur, bilye vur, bırakma. Kray atsanıza, geride kalan bir kray atsın.
Yok. Bir kür.
At deş bana hayır.
Tamam ben atıyorum.
Biri peşine son son.
Alet tekli kür.
Tamam tamam düzen. Bir kal evet yakaladım lan.
Top kür.
Tamam son attı. Alet tek kür aldım.
Buff atsana kanka bana.
Soldaki pres vur.
Buffer'a vur.
Peki.
Çakal buff attım.
Ayam Oğuz DB'si bu arada unutmayın.
Billy Magi hazır, Billy Magi hazır. Sağına koş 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 koş.
At.
Üstüne başla
Malisli.
Tek yesin.
Tek yedi, tek yedi. Sab gelmezse.
Ay söylüyorum.
Kür geldi.
Yine tek geliyor.
Öldü.
Öldü.
Ayam Oğuz'a vuracağız bak
Oğuz,
Biri süperli.
birle.
Oğuz, Oğuz. Aldım onu.
Öldü. Z'den onu. Kes onu. Hadi.
Yok mage.
Maliste, Maliste öldü.
Öldü öldü.
Mage, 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 mage.
Avengers vursana Avengers.
Magis Rezende Rezende.
Bir arkandaki biri pres var. Biri pres kes. Destler bende. Kes onu. Destler bende hazır. At at at. Z'den tara. Birliğe yürü.
Ice yiyor.
Malis'te. Alacağım onkayı. Kür at. Kür at. Kür at.
Kür geldi.
Eko.
Toplu onkayı aldım. Kafan hazır. Dön kafana torment. Düştü buraya.
Bilye vur sonra Zeri torlu.
Giovanni Kür Diez.
Z'den tara.
Atamadım amına koyayım.
Oğuz'a dön. Oğuz'a dön. Oğuz'a dön. Malis.
Toplan attım. Oğuz öldü.
Z'den oyna.
Öldü yani sağdaki.
Z'den oyna. Z'den oyna. Z'den.
Sağdaki bir yes. Z'ye bas. Teacher.
Tam Türkiye bakmasına verin.
Birli var hazır. Vur. Malis'te.
Kür gel.
Kes onu. Kes onu. Kes.
Dikkat et.
Birliğe dön. Birliğe dön. Toplu onkayı aldım. Z'den oyna. Z'den oyna. Z'den oyna. Z'den oyna. Önü hazır. Torment. Z'den tara.
Kür geldi.
Z'den tara. Z'den tara.
Buraya yapıyor ya kardeşlerim.
KPK kanalım Z'den tara.
Kürünü attım kalsın.
Biri var. Tara iste. Kes onu.
Kür geldi.
Sadece duralım. Z'den oyna. Z'den. Z skill oyna ya. Z skill. Sadece Z skill.
Donatello.
Donatello, Donatello. Buffer.
Birliğe vur.
Önünüzdeki DB ve aynen.
Birliğe vur. Desler bende. Birliğe vur. Arka. Des at. Des at. Des at. Z'den oyna.
Birli Malisli, birli Malisli.
Tor düştü buraya önüne.
Kür geldi.
Biri ay 80 atıyor da adamlara.
Bilye vur, bilye vur, bilye vur.
Atmasın kimse. Soldaki presi vursana. Para iste. Birliğe. Çektiler de Z'den tara. Z'den tara. Z'den. Ya oynadık. Vursana yere. Vur yere.
Buff attım Emrecan sana.
Torlu 10 kaldı. Z'den oyna. Birliğe koş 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 vur.
Teacher, teacher, teacher patlatın. Süper.
Z'den oyna. Z'den oyna. Z'den.
Donatello, Donatello, Donatello.
Aldım kür.
Birle tek atsana.
Michelangelo.
Emre çıkma, aldım onu.
Sağdaki biri birliğe. Kürat kürat. Süperli Malis at.
Aldım.
Kürat son Malis at.
Malis'te.
Abi şuna baksana abi yayına.
Ice
Abi abonelik için sağ ol bu arada.
Keste John. At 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 at. Bir daha birliğe vursanıza. Bir daha birliğe. Evet birliği bırakma. Bırakma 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 ölecek o.
Donatello hazır. Birli. Vur. Tamam neyse.
Yakal sıfırladım. Sana destek çık
Bana 10 değil abi.
Yakıyor öldüm ben.
aldım.
Getirdi bana getirdi.
Sap attım.
Sıkıntı yok.
Oğuz'a gelsen, Oğuz'a
Bir daha aldım kürünü.
Debeliyim.
gelsen, Oğuz'a gel, Oğuz'a gel ortada.
Buff'ını da attım hakka. Fullledim.
Sıkıntı yok. Vuruyorlar oraya.
John Türkiye hazır. At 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 bir daha birliğe.
Inside the buff.
Sonra diğeri, biri, hayır,
Mage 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 hemen solda.
Varıyorlar tabi bir şey.
hayır, arkanı tek açalım, tek açalım.
Attım abi. Hakkı.
Bana vuruyorlar.
Sola evet öyle fullledim.
Hakkının üstüne, hakkının üstüne, hakkının üstüne, Hakkı'ya destar hazır. Hakkı'ya at, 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 tor düş, vur yere.
Kürünü de attım. Attım. Bu nasıl bir torment aldım onu.
Meliş, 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 kes arkanı.
Kür geldi.
Zeden gel.
Asas parti geldi arkadan, dikkat.
Arkaya dön, arkaya dönsene, dön arkaya dön. Birliğe vur, Malis'e.
Adamlar.
Sapat.
DS'li.
Kür geldi.
Kör.
Üstüme gel, üstüme gel, üstüme gel, üstüme gel, üstüme gel.
Çektim seni. Bana abi bana geldi.
Sana buff attım.
Bir çet, bir çet, bir çet.
Bana geldiler Malis'teyim.
Hakkı'ya desat, Hakkı'ya desat, Hakkı'ya desat, bir çet, birliğe.
Magic kürünü attım.
Tek atacağım. Hadi.
Hakkı'ya bir daha kür attım.
Zeden zeden zeden.
Bafara çektim buraya.
Kafanı vur yere, vur yere, vur yere, vur yere torunu.
Asas.
Tamam sıkıntı yok ölme.
Fullledim
Hakkın üstüne gel,
Magenin kafası, magenin
fullledim fullledim.
hakkın üstüne gel, hakkın üstüne, hakkı bir yere düz kaç.
kafası.
Donatello koş vur.
Düz kaçıyorum. Okan abi seni aldım.
Aldım onu.
Evet.
Tamam kör attım bir tur.
Parti
Dur parti
Noka vursana nok nok.
başkanı Malis'ti. Parti başkanı Malis'ti.
evet ona vur.
Blink.
Ya orospu çocuğunun magesi var.
O mage değil mi oğlum?
Birliğe vur evet.
Değilmiş amına.
Nerede kaldı lan adam?
Birliğe Malis.
Kür gel. Şimdi kür gel.
Presi, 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 solda kür presi.
Şimdi kür geldi.
Topun tekon kanal mahalle.
Patlayacak vur.
Zeden topun kürat kürat zeden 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 kaçma kaçma.
Ben de durmuyorum.
Kafana dön, kafana dön, torment düş.
Birli birli birli.
Buraya.
Seni tamam çekmiyorum
Hiç gerek yok
Tekon kanal.
çekmiyorum çekmiyorum.
kanka. Gerek yok.
Zeden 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 zeden. Oğuz var ortada.
En sağ asaslar geldi. Tara tara tara.
Sapatın partlaşın partlaşın arkaya doğru gidiyor.
Toplan.
Nok nok nok.
80 çiplesene. Çiple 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 çiple.
Kafana dön, torment düş. Buraya.
Çiple 10 yok 10 yok. 960.
Topun kaldı. Zeski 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 zeski
Hakkı 80 geldi mi?
Evet evet geldi geldi.
Merliş sollu Merliş Merliş Merliş.
zeski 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 zeski.
Kafan körlü kafan körlü devam.
Bilasas bilasas için arkana.
10 basacağım. 10 bastım.
Körlü sıkıntı yok kanka sıkıntı yok.
Zeden bile bile bile
960.
Bizim meşler geldi.
bile. Lan gelmesen ne güzel. Oğuz'a vur, Oğuz'a vur, Oğuz'a vur torlu. En sol ki bile pesen solu koş vur süperli.
İçinde
Hakkı fullledim.
Bende kaldı bak bizde kalmadı ya.
John Türk sendeyiz evet.
Evet John Türk.
<sighs>
Öne attır, öne attır, evet öne attır.
Sen bana ol. Sen bana ol.
Öne attır.
Biri bana olsun.
At alta.
Alet hazır ol.
Asas'tan.
Tara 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 tara.
Hulk'a vuruyorum.
Süper. Soldaki bir.
Avengers hemen.
Hulk evet.
Solda solda.
Kür geldi.
Var gelebilir bak.
Tamam. Kaçma hazır. Vur yere önüne. Aldım onu. Zeden Giovanni patladı.
Buff'taydım.
Zeden o. Bile vur, bile vur, bile vur.
Kör kör.
Kör kör.
Kür geldi.
Geri gel, geri gel bir.
Hop atarsın Mert bana.
Attım kanka.
Bekleyin mi? Tamam devam etsene, devam et. Yürü.
Amına koyayım kadar.
Arkasındakine yürü.
Bunların 9 quest dışarıda ne oldu Emrecan?
Kimin?
Bu FTT Tite'nin.
Ha duruyor Meliş. Meliş'te değil miydi o? Yok Bridget'te miydi?
Melliş var amına
Quest
Kür geldi.
Merliş, evet, evet, yes.
Price olan. Ban yedi diyorlar ama neyse hayırlısı bakalım.
Bozmuştur herhalde. Olabilir.
Hayırlısı olsun ya.
Hayırlısı be gülüm.
Hayırlısı olsun demiş. 9 quest Malisli.
John Türk'ü atsana des. John Türk'ü at des.
Sen.
Vur Meliş Meliş Meliş.
Evet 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 evet. Melleş melleş.
Donatello Donatello.
Gerideyim, Jackal ölmeyeyim lan, geldim.
10 bastım ben 10 bastım.
Tamam vur vur.
Okan Zeden ona ya.
Kaçmayın.
Zeski, Zeskiler. Başka bir komut yok bunlara. Zeski sadece.
Köprü girişi köprü girişi koş.
Bir çek, bir çek, bir çek.
Dur geldi.
Bir torment istiyorum. Torment istiyorum.
Tamam, aa bekle bekle. At.
Öldü. Aman koydum ben.
Teacher teacher teacher.
Koy koy koy.
Son Türkiye hazır o blink atabilir ha, tamam mı? Magi yaz bir şey vursana, blink atabilir.
Alet adres attır.
Tamam vur Magi'ye yetiştir.
İçinizden. Match malisli, match malisli.
Hala toplamaya çalışıyor ya.
Vur sıktım, vur sıktım.
Ölecek o, ölecek, ölecek.
Dünyanın en iyi mage'i falan olabilir mi?
Afra kit dedi arkada.
Raptor'u dolayacağım şimdi boyunu.
Yere vur, yere vur, yere vur ölecek, yere vur ölecek, yere
Hazır.
Yok lan oyunda değilim ben Emrecan.
vur ölecek.
Malisli bir daha.
<laughs>
<laughs>
Attırsana bir.
Nereye gidiyorsun lan?
Ölmüyor oğlum bu.
Lan!
Nereye gidiyorsun lan?
At lan Desiovan niye? Öldü.
Ölümden kaçış yok lan!
Aha Melih işte korumaya gelmiş. Senin ananın.
Manam bitti lan amına koyayım.
Master'ı biliyor musun? Master'ı.
Bunlar babayı kesemez ya, rahat olun dostlar.
Destler bende, destler bende. Yaklaş yaklaş. Var mı? Giovanni. At at at.